Socrates Dergi YouTube kanalında konuşan deneyimli spor yorumcusu Mehmet Demirkol, Galatasaray ve milli futbolcu Hakan Çalhanoğlu hakkında dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Demirkol, "Biz Türk milleti olarak Hakan Çalhanoğlu'ndan çok şey istiyoruz ama kendisini canlı izlediğimiz zaman sahada çok başka şeyler yapıyor. İsmail Yüksek de bir kampta bize bunu söylemişti. Ali Koç, Fenerbahçe'ye almayarak çok büyük hata yapmış. Fırsat geldiğinde alacaktı ama transferde çok beklediler. Belki Galatasaray'a gidecek ve yanındaki futbolcuları başka bir seviyeye getirecek" İfadelerini kullandı. I C A R D I oynamaktan keyif alıyor Demirkol, Mauro Icardi'nin yedek kalmasıyla ilgili de dikkat çeken bir yorum yaptı. Galatasaray'da yedek kaldığı zaman Mauro Icardi'nin, "Ben neden yedek kalıyorum," demesi gayet normal. Demek ki oynamaktan keyif alıyor. Ancak otuz yaş üstü bir futbolcuya yıllık üç ila beş milyon eurodan üç yıllık sözleşme vermek kolay bir şey değil. Üstelik önemli bir sakatlığı var. Bu denklemde herkes haklı. Osimhen'in maaşını kıstas alıyor. Yıldız golcünün sözleşme isteğine de değinen Demirkol, Icardi kariyerli bir futbolcu ve Osimhen'in maaşını kıstas alıyor. Bir yıldan fazla sözleşme isteyecektir, diyerek sözlerini tamamladı.